Polonya'dan selamlar. Lodz'dayız. İsmi değişik, kendisi değişik. Eğlenceli, sempatik, endüstriyel, kocaman bir şehir olan Lodz. Lodz yazılıyor, Wucz okunuyor. Öyle acayip bir yer. Şu arkamda da daha acayip bir yer var. Bir karaoke bar. Ministerstwo Śledzia i Wodki. Śledzia'nın tatlı falan olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum ama vodka vodka zaten. Vodka Bakanlığı falan gibi bir restoran açmışlar. Solda kebap, sağda kebap. Biz burada gece kaldık. Çok da zamanımız olmayacak. Bir saat, 1,5 saat, 2 saat kadar bir kahvaltı falan yapacağız. Sonra Gdansk'a doğru yola çıkacağız. Şu pirinçten küçük heykelleri çok seviyorlar. Çok yapıyorlar daha doğrusu. İşte şeyde Wrocław'da küçük gnomlar vardı. Burada bu var. Varşova'da başkası var falan. Burada bak bir tane sosyalist yapı. Aa, burada bir kahvaltıcı bulduk. Bakalım. Öyle bizim gözleme, bazlama tarzı şeyleri de var. Hoştur yani. Öyle. Şurada bir şey ilgimi çekti. Ufak ufak reklamlar var. Leh Çocukları diye bir müze var. Bu savaş zamanında işte kamplarda çocuklar var biliyorsunuz. Ondan sonra birçok Leh çocuğunu da, Polonyalı çocuğu da Alman ailelere evlatlık vermişler. Hiç kaydı kuydu bulunmadan, yani yıllar sonra ailelerini bulabiliyorlar. Bulamayanlar da çok. Böyle belgeseller vardı. Anne neden olumsuz bir şey söylüyor ama przyjeżdżasz. Ha, niye gelmiyor musun? Falan. Przyjeżdżaş'tır büyük ihtimalle. Mamo czemu nie przyjeżdżasz? Allah, Lehçe bilen varsa kusura bakmasın. Çekya üzerinden ilerliyorum. Anne niye gelmiyorsun diyor herhalde. Listy dzieci, dzieci. Lan ne zorlama değil ya. Z obozu przemysłowych. Hatıralardaki çocukların ismi listesi mi? Kağıtları mı? Listki kağıt demek. Listi herhalde öyle bir şeydir. Neyse, böyle bir ayrıntı var. Polonya'nın her yanı böyle ufak ufak acılı acılı Adana. Evet, şehrin en merkezi noktalarından bir tanesi ana tramvay istasyonunun olduğu bölge. Böyle üstü kapalı bir tramvay istasyonu. Böyle güzel eski tramvayları var.
Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam tramvaylar Poznan malı. Poznan'daki fabrikalarda üretiliyorlar. Bu Türkiye'de de çok ünlü olan İzmir Belediyesi falan kullanıyordu. Bilmiyorum başka belediye kullanıyor mu? Bu Solaris otobüsler de Poznan malı. Bir de Polonya'nın dünyaya kattığı büyük değerlerden bir tanesi Witcher. Burada da Witcher grafisiyle süslenmiş bir bina. Polonyalı bir yazar tarafından edebiyata kazandırılıyor, kültüre kazandırılıyor Witcher. Öyle Slav mitolojisiyle harmanlanmış bir fantastik eser. İzlemeyen varsa izlesin, oyununu oynamayan varsa %100 tavsiye ediyorum. Witcher 1, 2, 3, 3 uzun zaman geçirdik. Yaklaşık bir 40-50 saat oynama sürem vardır herhalde. Seviyoruz. Ama şehir biraz böyle şey ya. Dördüncü büyük şehriymiş Polonya'nın. 650 bin civarı nüfusu varmış. Büyük bir şehir, belli büyük, bayağı büyük. Hani girmesi çıkması uzun sürdü. Ama o İkinci Dünya Savaşı'nın şeyini görüyorsun. Hep böyle bir eksik binalar var. Mesela şurası bomboş. Şurada kesinlikle eskiden bir bina varmış. Ne bileyim, şurası mesela solumuzdaki bölge. Burada da kesinlikle bir bina varmış. Böyle eksik eksik binaları gördükçe şurası da bence bir binaymış. Ha, şurada bir apartman tipi inspirovanı bir şeyi inspire etmiş, bir şeyi esinlemiş ama neyi esinlemiş bilmiyoruz. Şehrin her tarafında böyle küçük küçük heykeller, heykelcikler. Burada da böyle yarısını kaybetmiş, hiçlikten gelen ya da bir unicorn, tek boynuzlu at figürü bulunmakta. Güzel, şehirlerini güzelleştiriyorlar. Öyle. Sanata, sanatçıya destek veren, kalbimizden bir parça koparan bir şehir oldu. Kopardığı parça küçük olsa da etkisinin büyük olduğu söylenebilir. Kelime oyunu yapma lan. Starbucks, dünyanın kahve üreticisi, gençlerin sevgilisi. Burada da her yerde, her yerde.
Starbucks'tan sonra ikinci en yaygın şey Avrupa'da kebapçılar, dönerciler. Burada da aynı şekilde yaygın. Şurada var mesela Zahir Kebap. Zahir Kebap'ı bu sokakta iki defa gördüm. Bu sokağın ismi Piotrowska. Yanlış anlamadıysam. Çok böyle bilgisiz dolanıyorum burada. Fazla bir durmayacağız etmeyeceğiz diye ön bilgi toplamadım. Bu sokakta bir sürü Türk veya Türkiye ile alakalı şey var. Restoran, bistro falan tarzı lahmacun gördüm. Gelen Türk mutfağını özleyen varsa, dönerden başka Türkiye'ye ait bir şey yemek istiyorum diyen varsa gayet bu sokakta doyabilir. Polonyalıların böyle yerel unlu mamulleri falan var mesela. Bu geçen Polonya gezimizde de çok ilgimizi çekmişti. Berliner diyorlar. İngilizce'de Berliner diye geçiyor. Böyle pofidik, hatta donutun atasıdır falan demiştik. İçi dolu pofidik bir şey. Ondan yenebilir. Mesela pretzel'lar var. Orası da bunlara ait değil ama yenebilir yani sonuçta. Öyle böyle. Şehrin ismi Wucz dedik. Wucz bot anlamına geliyormuş. Tekne anlamına geliyormuş. Bakın bu teknenin üzerinde zaten şehrin arması var. Şu şehrin arması. Güzel de yağmur yağıyor bu arada. Ufak bir heykel. Bu biraz sıkıntılı bir kebapmış. Bilemedim. Bende yorum yok. Lodz diyeceğim ben. Tabii yerel ismini kullanınca biraz garip oluyor. Lodz gettosu varmış. O gettoya gitmek isterdik. Ama burada güzel bir kilisemiz varmış. Bakalım. Uzaktan seviyoruz artık. Yarım saat 40 dakikam falan var. Yola koyulmak için Gdansk'a gideceğiz. Böyle uzaktan uzaktan sevdiğimiz yerler olacak bunlar da. Lodz gettosu varmış. 4 kilometre dedi, benim canımı aldı zaten. Toplama kampı geze geze içimiz kurudu. Yeter diyorum, toplama kampı gezmeyelim artık ya da getto gezmeyelim. Bir de 4 kilometre diyor. Baktım çok da fazla bir şey yok içinde. Yani bu anıt olarak şey olarak fazla bir şey yok içinde. Öyle gördüm en azından.
Ve acı kararı verdim. Burada da çok hoş bir eskinin fabrikası var. Buna bakalım ya. Böyle yerleri seviyorum. Prag'da Hološovice var mesela. Trnitsa var. Eski pazar yeri. Orayı kafe böyle pazar yeri benzeri bir şey yapmışlar. Burası da ona benziyor. Sanırım öyle bir şey. Böyle hipster mekanları seviyoruz. Burada bisiklet koyma yerleri anlaşıldığı kadarıyla. Güzel mekan ha. Vallahi beğendim. Bu eski fabrikayı mekanlar olarak değerlendirmişler. Burada daha yeni bir yapı var. Böyle süper yeni Alman tarzı binalar da var. Burası gayet hoşmuş. Beğenildi. Dzień dobry. İyi günler demek. Dzień dobry, dzień dobry artık düzeltecek varsa düzelsin beni. Yanlış söylüyorsak. İşte Çekya'da Dobriden. Burada Dzień dobry. Do widzenia. Tekrar görüşürüz. Slovakça'ya daha çok benziyor. Şeydense, Çekçedense dilleri. Burada da güzel. Komedi tiyatrosu Improv diye bir yer varmış. Güzel. Güzel güzel kızlarımız çalışıyor. İlgisini çeken varsa. Aha, çok güzel lan bu. Bak bu her eve lazım. Bu her ülkede olmalı. Evli erkeklerin dostu 24 saat açık çiçekçi otomat. Buradan parayı sağlıyorsunuz. Bakacağım ya, inceleyeceğim. Hatta çiçek alıp sokaktaki kızlara vereceğim. Ya. Aha. Böyle süper bir buket alabiliyorsunuz. Mesela buket satın al. Odebrać rezervasyon, anladığım kadarıyla rezervasyon yap. Aa, İngilizcesi de varmış. Uğraşmayalım böyle şeylerle. Aynen. Çok güzel lan. Oradan da ödüyorsun aşağıdan. Evet, belediyemizin çok güzel bir hizmeti.
Belediyemizin bir hizmeti daha.
Şuraya bir girelim bakalım burada ne varmış ya. Komedi tiyatrosu. Impro. Bizimkisi nereye girdi acaba? Ha, buraya girmiş.
Gün geçmiyor ki Polonyalılar yüreğimizi bir daha dağlamasınlar. Tarihlerine, özellikle yakın tarihlerine çok sahip çıkıyorlar. Bakın bu taşların her biri bir kurban. O numarası da yazıyor zaten. Künye numarası. Öyle ilerliyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ta bu caddenin sonuna kadar. Şu şehir polisini takip ettiğinizde hatta adam gidiyor, gidiyor. Binlerce isim var böyle. Aa, buraya kadarmış lan. <laughs> Yanlış bilgi, yanlış bilgi. İptal, iptal, iptal. Buradan şuraya kadarmış. Birden kaptırdım kendime. Bizim sağ olsun Polonya'da yaşayan birkaç çok değerli arkadaşımız var. Onlardan aldığım bir bilgiye göre, daha doğrusu bir karşılaştırmaya göre, bir istişare sırasında, bir bilgi alışveriş sırasında fark ettik ki şimdi bu Polonya'daki binaların çoğu eski ve bakımsız. Eski binaların daha doğrusu çoğu bakımsız. Bunun sebebi de Çekya'da özellikle Opravdowy Fond diye bir şey var. Tamir fonu. Yani siz her ay bir fona para yatırıyorsunuz ev sahibi olarak. O fonda da para birikiyor. Daha sonrasında o fondaki parayla da binayı yeniliyorlar. İşte 10 yıl, 11 yıl artık neyse o periyot, o süre zarfında. Ama burada Polonya'da öyle bir şey yokmuş. O yüzden binaların yenilenmesi inisiyatife bağlı olduğu için de biraz daha az oluyormuş. Burada böyle bıyıklı dayılar var bak. Beni çok rahat hissettiriyor bu adamlar. Bizim Türkiye'deki abilerim, amcalarıma benzeyen bıyıklı bıyıklı dayılar. Bazen kasket falan da takıyorlar. Tam Egeli amcalarıma benziyor. Bir saniye ama. That's weird. Burası da yönetim merkezi binası, artık nasıl adlandıracağımı bilemedim. Voyvoda Lodzki diyor, Wucki ya da artık neyse. Bu Eflak ve Boğdan voyvodalığı vardır ya, tarihte biliriz. Küçük prenslikler yani. Voyvodalık bir sanattır efendim. Eski zamanlardan kalma fotoğrafların sergileri. Burası tekstil başkentiymiş. Sanayi devriminden sonra burada tekstil makineleri kuruluyor, fabrikalar kuruluyor ve ciddi şekilde Polonya'nın tekstil başkenti oluyormuş, olmuşmuş. Bak burada da yerde o az önce söylediğim soykırım kurbanlarının isimleri yer alıyor.
Bizde böyle yere koysalar bir sürü tantana çıkar bak hani. Saygısızlar derler bir kısmı, bir kısmı işte putperest der. Yani kimseye yaranamazsın. Bizde de öyle bir sıkıntı var. Kimseye yaranamıyorsun. İsa ile Musa arasında bir depişip duruyoruz hep. Yürü be Haydar. Biz de artık arabamıza binelim gidelim ya. Evet. Yürüyen cinsellik. Teyze mi bu? Teyze herhalde. Ensesini çeke çeke bir hal olduk.